Zulmü alkışlayamam. Mehmet Akif Ersoy. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan mı kovarım. Üç buçuk soytudun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına Haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysan kim dedi uysal koyunu? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü yanarı taciyerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim adam aldırma da geç git diyemem aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmiyim ama severim mazlumu. İrticanın şu sidin lehçede manası bu mu?